Öf be, geçiş ekranına bak be. Toprağım ya, yapmış. Atlım çok fazla. Atlarımın... Peki nasıl yapabilirim? Hmm. Piyadeyi çektim böyle. Bir. Kalkan duvarını aldım. Uzatabildiğim kadar uzattım. Çok da uzatamıyorsun tabii haliyle. Maksimum bu kadar uzuyor kalkan duvarında. Ordular öyle geleceğini düşünüyorum. dört numaralı atlı birliğini, okçuları cebelleş etmeye çalışacağım dört numaralı atlı birliğini. dört numaradan üç numaraya birazcık adam taşımak istiyorum abi. elli kişi kalsın, tamam mı dört numarada? dört numara şöyle gelsin abi. üç numara şöyle gelsin abi. Bunlar savunmaya yardım edecekler. yüz otuz iki tane de okçumuz şöyle dizilsinler abi. Şöyle yapsam. Ama kalkan duvarı yapmazsam daha iyi değil mi ya? Kalkan duvarı mı yapalım? Kalkan duvarı yapalım. Deneyelim bence böyle. Hadi bakalım rastgele. Bunlar savunmaya yardım edecekler bir. Bunlar böyle kalıyorlar. Aslan parçaları be. Fian şampiyonlarım gayet güzel. Okçularım adam görüyor. Atlıları da bütün piyadeler yerleştiği zaman arka tarafa okçuların yanına süreceğiz arkadaşlar. Bakalım abi. Kaleyi savunsan ateşli silahlarla büyük bir kısmı def edebilirsin. Ama kaleye girene kadar çok ordu kaybediyorsun Kristocuğum. Kaleye gidene kadar orduların yüz elli iki yüz tanesini feda edeceksin yani. Onu biliyor musun peki? Kalkan duvarının yarısı Romfalyalı. Hepsi, hepsi imparatorluk menavlionu ya. Baksana hepsinin boynu bükük bu arada abi. Geldiler, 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 geldiler. Öncü birliğe bakın abi adamlardaki. Yapma işte sekiz demeç yemeye... Bundan bu kadar demeç yemeyelim ya. Benim adamım burada ne yapıyor abi? Geliyorlar. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Sorun yok. Sağ taraftan bir atak gördüm ben. Vazgeçtiler. Yan şampiyonlarım çalışıyor. Yan şampiyonlarım çalışıyor. Sorun yok. Yine sol taraftan bir atak gördüm bu sefer de. Lord gördüm, Lord gördüm, Lord gördüm, Lord gördüm. Yapma bunu. Kaçırma, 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 kaçırma. Lütfen kaçırma, lütfen. Harika. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. yirmi üç hasar mı? Bu ne abi? Şaka mı bu? Lord, Lord, Lord. Carlos gitti. Büyük kız kardeş gitti abi. Tamam. Bana saldırmıyorlar. Sorun yok. Kal sabit kal. Kal sabit, yanına geldiği zaman saldırırsın. Güzel. Güzel. Okçular orada. Piyadelerime girdiler mi? Piyadeler nerede abi adamları? Piyadeleri nerede? Girdiler mi piyadelere? Yok, daha girmediler. Tamam.
Gelmediler henüz. Henüz gelmediler abi. Yavaş yavaş geliyorlar. Attım kaç tane kaldı? otuz üç tane. Tamam. Lord, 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 Lord. Çok iyi be. Çok iyi abi. Sancak da güçlü. Tamam, güzel. Ok, okçuları nerede bu adamların ya? Atları saldım. Ters atları saldım abi. Kumanda var. Kumandan, kumandan, kumandan. Kumandan hadi al onu, al onu, al onu, al onu. Kaçar o, kaçar o. Rega gitti. Rega gitti abi. Rega gitti. İki kanadı saldım. İki kanadı saldım. Yapma bunu işte. Kolsuzluk yapma. Kolsuzluk yapma. Kolsuzluk yapma abi. Piyadem gelmedi. Okçum sağlam kalmadı artık. Süvarilerim neredesiniz abi? Şuraya toplanın artık. Şu piyanları düşürmeyin abi. Destek birlikler gelene kadar düşürmeyin şunları ya. Piyanlar ölmemeli abi. Bunlar ölmemeli abi. Piyanlar ölmemeli. İyisiniz, iyisiniz. Uy, içimden geçti. Toplandınız öne. Toplandınız öne abi. Atlarım bariyer. Atlarım bariyer. Atlarım bariyer. İki numara. Geçiş yap. Naklet. Lütfen okçular naklolsun. Lütfen. Karıştılar bunlar yine birbirine. En sevmediğim şey oldu. Kaç tanesi geçti? yetmiş tane kaldı zaten. Şu okçuları arkaya bir kurtaralım lütfen ya. Kurtarmıyor. Allah kahretmesin seni o zaman ya. Allah kahretmesin o zaman. Bir şey demiyorum abi. Bir numara arkaya geç. Bir numara öne geç abi. Bir numara öne geç. İki arkadasın. Bir öndesin abi. Bir öndesin. Atlar da şöyle gelsin abi. Hadi savaşalım. Yine yine oyun bir kumpas attı bize abi. Çok şükür bugün de kumpaslandık. Savaşta da kumpaslandık abi. Çok şükür abi, eksik olmuyor ya kumpasımız. Valla. Bunları ayıramıyoruz şimdiden. Çok güzel değil mi? Mükemmel. Mükemmel, gerçekten mükemmel abi. Lord gördün mü alırsın. Lord değil mi lan bu? Kara mı lan bu? Lord gibi vallahi.
Hadi abi etkin devam. Etkin devam, etkin devam. Kaybettiğimiz cepheleri ben toparlamaya çalışacağım.
Soldiers! Warriors!
Abi bunun artık şeyi yok ya.
Soldiers! Hear me! Move out!
Bunun artık öylesi böylesi kalmadı abi.
Cavalry! Troops! Move! Soldiers! Forward! Loose arrows!
Uf. Niye yedim ya?
Soldiers! Riders!
Gel abi şöyle. Gel şöyle, gel şöyle, gel şöyle. Bu nasıl bir ordu Allah'ım, bu nasıl bir ordu? Cepheye yardımcıyım. Cepheye yardımcıyım abi. O şu Menavlion beni bitirdi. Menavlion beni bitirdi abi. Aslanlarım benim. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım benim.
Soldiers! Warriors! Get moving, soldiers!
Hadi aslanlarım benim.
Side by side!
Aslanlarım benim. Ee, şat oyun bütünlüğünü doğrulama yapman lazım Steam'den. Hadi aslanlarım benim. Toplanın abi. Toplanın, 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 toplanın.
Troops! All soldiers! Move!
Geldim cephe kazanmaya.
Soldiers! Forward! Soldiers! Move out! Warriors! Move! Soldiers! Move! Troops! Get moving! Soldiers! Move!
Steve'in bir önceki peşte miydi peki, ona baktım mı?
Hear me! Troops! Move! Move out!
Atları saldım. Atları saldım. Geri gel, geri gel, vazgeçtim. Geri gel, geri gel, vazgeçtim.
Warriors!
Bekle. Bekle gelsin, bekle gelsin, bekle gelsin.
Soldiers!
Geç arkaya. Geç arkaya geleceğim. Geç arkaya sen geleceksin. Topla okları aslanım, topla. Normal sıra. Normal sıra. Normal sıra, hızlı geliyorsunuz. Hızlı geliyorsunuz abicim. Toplandın şöyle. Toplandın şöyle. Toplandın şöyle. üç. Hadi iki. bir. Hücum abi. Atlar da arkadan. Girin abi. Gir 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 gir. İşte bu, işte bu, işte bu. Yemen kapatması. Atlarım arkada görüyorum. Yemen kapatması. Tamam, iyi gidiyor. İyi gidiyor abi. Geldin şöyle. Süvariler. Az kaldınız mı? Süvariler, sizden bir tık geri çekilmenizi, çekilmenizi istiyorum. Geri çekilmenizi istiyorum süvariler. Kalkanlara girme abi. Kalkanlara girme. Toplan şöyle. Kapan, kapan, kapatma devam. Kapatma devam ediyor abi. Kapatma devam ediyor. Toplan arkaya abi. Süvari toplan arkaya. Gel şöyle. Gel şöyle abi. Gel şöyle. Geç abi içinden. Geç, kaçıyorlar bunlar. Geç kaçıyorlar abi, geç.
Fiyanların ölmediği bir dünya istiyorum. Ama oyun yine oyun bize ufak bir kalleşliğini attı. Oyun bize yine ufak bir kalleşliğini attı. Piyadelerle fiyanları ayıramamızı sağladı. Hepsini iç içe tutmak zorunda kaldık. Yine bir kazığını attı ama işte ilk başlangıçta fiyanları tutmak, fiyanları ayakta tutmak, hala fiyan vardır bende bu arada. beş tane fiyanım hala ayakta abi. Hadi, hadi on beş tanesi dandik asker olsun, dandik at, okçu olsun. otuz tane fiyan her türlü ayakta hala oyunun savaşın sonunda bile. iki bin beş yüz kişiyi haritadan sildik. Karşılığında sadece iki yüz elli adamımız öldü. iki bin beş yüz kişi bu. Bu muazzam bir zafer. Bu muazzam bir zafer abi. Çok büyük bir zafer ya. Öf be, geçiş ekranına bak be. Toprağım ya. Yap.